Tepsinizin büyüklüğüne göre yufka miktarınızı arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle hemen bir kaşık alsam, dibi de çıtır çıtır kızarsın istiyorum. O yüzden zeytinyağı döküyorum. Bu yapışması için ya da yapışmaması için değil, daha çok iyi kızarması için yapmamız gereken bir durum. Özellikle cam bir fırın kabında yapıyorsanız altı bazen beyaz kalabiliyor böreğin. Şimdi en altı klasik yaptığımız bir tane yufkayı açıyorum. Kenarlardan bırakıp ortasını sırasıyla hazırlayacağım. Sosla dolduracağım ve ara kısmını da peynir ve maydanoz katacağım. Şimdi hemen sosu da hazırlayalım. üç yumurta kırıyorum. Üzerine yumurta koymayacağım. Üzerine yumurta koyduğunuz zaman o yumurta pişiyor ve biraz kötü bir koku olabiliyor. Ben poğaça ve börek gibi şeylerin üstüne yumurta kullanmama taraftarındayım. Peynir tuzlu olduğu için bu karışıma ben tuz katmayacağım. Ama tuzsuz bir böreklik peynir kullanıyorsanız siz hazırladığınız bu harcın içine tuz da katın. Çok az zeytinyağı üzeri için yine ayırdım. Sütü de ilave ediyorum. Şimdi bu hazırladığım sosu kat kat aralara dökeceğim. Su böreği gibi oluyor. O yüzden bol bol sos koyuyorum. Siz mümkünse bir gece önceden hazırlayıp ertesi sabah pişirin ya da sabahtan hazırlayıp buzdolabına koyun. E, akşam döndüğünüzde fırına buzdolabından çıkmış haliyle atın. O zaman hem daha dinlenmiş hem de böyle bütün sosu ve lezzeti içine çekmiş olacaktır. O zaman çok daha lezzetli oluyor börek. Yine bol bol sos koyacağım. Küçük bir fırın kabı kullandığım için bize dört yufka yetecek. beş yaparsam arada çok hamur kalabiliyor. Birinci yufkayı zaten zemine sermiştik. Şimdi bu araya peynir rendelemek istiyorum. Şöyle hemen bir parça beyaz peynir alacağım.
Eğer yöresel peyniriniz varsa yöresel peyniri de çok yakışıyor. E, Maraş peynirini suda beklettikten sonra rendelenmiş içine Maraş peyniri ya da eski kaşar, ezine tulumu gibi peynirler de ilave edebilirsiniz. Maydanoz yerine pazı veya ıspanak da kıyabilirsiniz içine. Peynirli ve pazılı, peynirli ve ıspanaklı da yine çok güzel oluyor. Şöyle hemen maydanozları da kenarda kıydım. Ben mutlaka bu peynirli karışım koyduğum kata da sos gezdiriyorum. O zaman kalıp halinde kalmıyor ve dolayısıyla ısırdığınız ya da dilimlediğiniz zaman peynirler parça parça böreğin arasından çıkmamış oluyor. Bu sos onun yufkaya tutunmasını sağlayacak. Şimdi hemen dördüncü yufkayı da bunların üstüne kapatmak için kullanacağım. Parçalanabilir, parça parça koyabilirsiniz. Nasıl olsa içinde sosla beraber birleşecekler. Şimdi kalan bütün sosu içe gezdiriyorum. En son en alta yerleştirdiğimiz yufkayı böreğin üstüne kapatmak için kullanıyoruz. Şimdi biraz zeytinyağı ayırmıştım biliyorsunuz. Onu da tekrar kabın içine alıyorum. Ve burada yapmam gereken şu. Şimdi böreği keseceğim. Pişirdikten sonra kesme işlemini yaparsanız üzerine dökeceğiniz soda ve sosu çok fazla arasında karışmamış oluyor. O yüzden buzdolabına koymadan önce bile mutlaka kesip koyun. İyice streçleyin üstünü ve bir gece buzdolabında beklesin. Şimdi bir şişe maden suyu ya da sodam var. İkisi de aynı görevi görecektir. Şöyle yavaş yavaş çok üstündeki yufkaları kaldırmadan böreğin üzerine gezdiriyorum.
Bu hem su böreği gibi yumuşacık olmasını hem de maden suyunun kendi doğası gereği çıtır çıtır pişmesini sağlıyor. En üstüne de bolca susam atacağım. Fırınımız yüz seksen derecelerde iyice ısındı. Isınmış fırın içine gönderiyorum. Önce hızla kabaracak. Sonra fırından çıkardığınızda sönecek ama içi yumuşacık, dışı da kıtır kıtır enfes bir su böreği hazırlamış olacaksınız. Börek fırından çıktı. İlk çıktığında söylediğim gibi çok yüksek oluyor. Oldukça kabarmış ve hacimli bir şekilde çıkıyor. Zamanla yavaş yavaş inecek ama içindeki o formundan hiçbir şey kaybetmemiş olacak. Bana güvenebilirsiniz.